Dördüncü esas. Miracın semeratı ve faydası nedir? El cevap. Şu şeceri-i tuğba maneviye olan miracın, 500'den fazla meyvelerinden numune olarak yalnız 5 tanesini zikredeceğiz. Birinci meyve. Erkan-ı imaniyenin hakaykını gözle görüp, melaikeyi, cenneti, ahireti, hatta zat-ı zülcelali gözle müşahede etmek, kainata ve beşere öyle bir hazine, ve bir nur ezeli ve ebedi bir hediye getirmiştir ki şu kainatı perişan ve fani, karma karışık bir mehum eden çıkarıp o nur ve o meyve ile o kainatı kutsi mektubat-ı samedaniye güzel ayine-i cemali zatı ehadiye vaziyeti olan hakikatini göstermiş. Kainatı ve bütün zîşûru sevindirip mesrur etmiş. Hem o nur ve o meyve ile beşeri, müşevveş, perişan, aciz, fakir, hacatı hadsiz, adası nihayetsiz ve fani, bekasız bir vaziyeti dalaletkaran eden o insanı, o nur, o meyveyi i kutsiye ile takvimde bir mucizeyi kudreti kudret-i samedaniyesi ve mektubat samedaniyenin bir nüsha camiası ve sultan ezel ve ebedin bir muhatabı, bir abd-i hassı ve kemalatının istihsancısı halili ve cemalinin hayretkarı habibi ve cenneti bakiyesine namzet bir misafiri azizi sureti hakikisinde göstermiş. İnsan olan bütün insanlara nihayetsiz bir sürur, hadsiz bir şevk vermiştir. İkinci meyve Sani mevcudat ve sahibi kainat, ve Rabbül Alemin olan Hakimi Ezel ve Ebed'in marziyat-ı Rabbaniyesi olan İslamiyet'in başta namaz olarak esasatını cin ve inse hediye getirmiştir ki o marziyatı anlamak o kadar merak aver ve saadet averdir ki tarif edilmez. Çünkü herkes büyükçe bir veli nimetini yahut muhsin bir padişahının uzaktan arzularını anlamaya ne kadar arzu keş ve anlasa ne kadar memnun olur, temenni eder ki, keşke bir vasılayı muhabere olsaydı, doğrudan doğruya o zatla konuşsaydım, benden ne istiyor anlasaydım, benden onun hoşuna gideni bilseydim der. Acaba bütün mevcudat kabzayı tasarrufunda ve bütün mevcudattaki cemal ve kemalat, onun cemal ve kemaline nispeten Zayıf bir gölge ve her anda nihayetsiz cihetlerle ona muhtaç ve nihayetsiz insanlarına mazhar olan beşer, ne derece onun marziyatını ve arzularını anlamak hususunda hahişger ve merakaver olması lazım olduğunu anlarsın. İşte Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam, 70 bin perde arkasında o sultan ezel ve ebedin marziyatını doğrudan doğruya, miraç semeresi olarak hakkel yakın işitip, getirip beşere hediye etmiştir. Evet, beşer, kamerdeki hali anlamak için ne kadar merak eder ki, biri gidip dönüp haber verse, hem ne kadar fedakarlık gösterir, eğer anlasa ne kadar hayret ve meraka düşer. Halbuki kamer, öyle bir malikül mülkün memleketinde geziyor ki, kamer, bir sinek gibi küreye arzın etrafında pervaz eder. Küreye arz, pervane gibi şemsin etrafında uçar. Şems, binler lambalar içinde bir lambadır ki, o malikül mülk-i zülcelalin bir misafirhanesinde mumdarlık eder. İşte Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam, öyle bir Zat-ı Zülcelal'in şuunatını ve acayip bir sanatını ve alemi bekada, hazaini rahmetini görmüş, gelmiş, beşere söylemiş. İşte beşer bu zatı kemali merak ve hayret ve muhabbetle dinlemezse ne kadar hilafı akıl ve hikmetle hareket ettiğini anlarsın. Üçüncü meyve. Saadet-i ebediyenin definesini görüp anahtarını alıp getirmiş. Cin ve inse hediye etmiştir. Evet, Miraç vasıtasıyla ve kendi gözüyle cenneti görmüş ve Rahman-ı Zülcemal'in rahmetinin baki cilvelerini müşahede etmiş ve saadet-i ebediyeyi hakk-el yakın anlamış ve saadet-i ebediyenin vücudunun müjdesini cin ve inse hediye etmiştir ki, biçare cin ve ins kararsız bir dünyada ve zenzeli zeval ve firak içindeki mevcudatı seyli zaman ve harekatı zerratla adem ve firak ebedi denizine döküldüğü olan vaziyeti mevhumi can hıraşanede oldukları hengamda şöyle bir müjde ne kadar kıymetler olduğu ve idamı ebedi ile kendilerini mahkum zanneden fani cin ve insin kulağında öyle bir müjde ne kadar saadet aver olduğu tarif edilmez. Bir adama idam edileceği anda onun affıyla kurbu şahanede bir saray verilse, ne kadar sürura sebeptir. Bütün cin ve ins adedince böyle sürurları topla, sonra bu müjdeye kıymet ver. Dördüncü meyve Rüyet-i Cemalullah meyvesini kendi aldığı gibi o meyvenin her mümine dahi mümkün olduğunu cin ve inse hediye getirmiştir ki o meyve ne derece leziz ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu bununla kıyas edebilirsin. Yani her kalp sahibi bir insan Zi Cemal, Zi Kemal, Zi İhsan bir zatı sever. Ve o sevmek dahi Cemal ve Kemal ve İhsan'ın derecatına nispeten tezayüt eder, perestiş derecesine gelir, canını feda eder derecede muhabbet bağlar. Yalnız bir defa görmesine, dünyasını feda etmek derecesine çıkar. Halbuki bütün mevcudattaki cemal ve kemal ve İhsan, onun cemal ve kemal ve ihsanına nispeten, küçük birkaç lemaatın güneşe nispeti gibi de olmaz. Demek, nihayetsiz bir muhabbete layık ve nihayetsiz rü'yete ve nihayetsiz bir ihtiyaka elyak bir zat-ı zülcelali vel kemalin saadeti i ebediye rü'yetine muvaffak olması ne kadar saadet aver ve medar-ı sürur ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu insansan anlarsın. Beşinci meyve. İnsan, kainatın kıymetdar bir meyvesi ve sani kainatın nazdar sevgilisi olduğu miraçla anlaşılmış ve o meyveyi cin ve inse getirmiştir. Küçük bir mahluk, zayıf bir hayvan ve aciz bir zişur olan insanı o meyveyle o kadar yüksek bir makama çıkarır ki, kainatın bütün mevcudatı üstünde bir makamı fahir veriyor. Ve öyle bir sevinç ve sürur-u mesudiyet kârâne veriyor ki tasvir edilmez. Çünkü adi bir nefere denilse sen müşir oldun ne kadar memnun olur. Halbuki fani, aciz bir hayvanın atık, zeval ve firak sillesini daima yiyen biçare insana birden ebedi, baki bir cennette rahim ve kerim bir Rahman'ın rahmetinde ve hayal süratinde, ruhun vüsatinde, aklın cevelanında, kalbin bütün arzularında, mülk ve melekutunda tenezzühe, seyerana ve cevelana muvaffak olduğun gibi, saadet-i ebediyede rü'yeti cemaline de muvaffak olursun denildiği vakit, insaniyeti sukut etmemiş bir insan, ne kadar derin, ve ciddi bir sevinç ve süruru kalbinde hissedeceğini tahayyül edebilirsin. Şimdi makamı istimada olan zata deriz ki ilhat gömleğini yırt at. Mümin kulağını geçir ve Müslim gözlerini tak. Sana iki küçük temsille bir iki meyvenin dereceyi kıymetini göstereceğiz. Mesela seninle biz beraber bir memlekette bulunuyoruz. Görüyoruz ki her şey bize ve birbirine düşman ve bize yabancı. Her taraf müthiş cenazelerle dolu. İşitilen sesler yetimlerin ağlayışı, mazlumların vaveylasıdır. İşte biz şöyle bir vaziyette olduğumuz vakitte biri gitse, o memleketin padişahından bir müjde getirse, o müjdeyle bize yabancı olanlar ahbap şekline girse, düşman gördüğümüz kimseler kardeşler suretine dönse, o müthiş cenazeler, huşu ve huzuda, zikir ve tesbihde birer ibadetkar şeklinde görünse, herkesin süruruna müşterek olsak, o müjde ne kadar mesrurane olduğunu elbette anlarsın. İşte Mirac-ı Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam, bir meyvesi olan nur imandan evvel, şu kainatın mevcudatı, nazarı dalaletle bakıldığı vakit, yabancı, muzır, müziç, muvahhiş ve dağ gibi cirimler, birer müthiş cenaze, ecel, herkesin başını kesip adem abat kuyusuna atar. Bütün sadalar, firak ve zevalden gelen vaveylalar olduğu halde, dalaletin öyle tasvir ettiği hengamda, meyve-i miraç olan hakayık-ı erkan-ı imaniye, nasıl mevcudatı sana kardeş, dost ve sani zülcelaline zakir ve müsebbi ve mevt ve zeval bir nevi terhis ve vazifeden azad etmek ve sadalar birer tesbihat hakikatinde olduğunu sana gösterir. Bu hakikati tamam görmek istersen ikinci ve sekizinci sözlere bak. İkinci temsil Seninle biz Sahra-i Kebir gibi bir mevkideyiz. Kum denizi fırtınasında gece o kadar karanlık olduğundan elimizi bile göremiyoruz. Kimsesiz, hamisiz, aç ve susuz, meyus ve ümitsiz bir vaziyette olduğumuz dakikada birden bir zat o karanlık perdesinden geçip sonra gelip bir otomobil hediye getirse ve bizi bindirse birden cennet misal bir yerde istikbalimiz temin edilmiş, gayet merhametkar bir hamimiz bulunmuş, yiyecek ve içecek ihzar edilmiş bir yerde bizi koysa, ne kadar memnun oluruz bilirsin. İşte o sahra-i kebir, bu dünya yüzüdür. O kum denizi, bu hadisat içinde harekat-ı zerrat ve seyli zaman tahrikiyle çalkalanan mevcudat ve biçare insandır. Her insan, endişesiyle kalbi dağdar olan istikbali, müthiş zulümat içinde nazarı dalaletle görüyor. Feryadını işittirecek kimseyi bilmiyor. Nihayetsiz aç, nihayetsiz susuzdur. İşte semeri mirac olan marziyat-ı ilahiye ile şu dünya, gayet kerim bir zatın misafirhanesi, insanlar dahi onun misafirleri, memurları, İstikbal dahi, cennet gibi güzel, rahmet gibi şirin ve saadet-i ebediye gibi parlak göründüğü vakit, ne kadar hoş, güzel, şirin bir meyve olduğunu anlarsın. Makamı istimada olan zat diyor ki, Cenab-ı Hakk'a yüzbinler hamd ve şükür olsun ki, ilhattan kurtuldum. Tevhide girdim, tamamıyla inandım ve kemali imanı kazandım. Biz de deriz ki, Ey kardeş, seni tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak bizleri, resul Ekrem aleyhissalatu vesselamın şefaatine mazhar etsin. Amin. Allahümme salli ala menin şakka bi işaretihil kamer ve nebe'a min esabi'ihil ma'u kel kevther sahibin mi'raci ve ma zâgal basar Seyyidina Muhammedin وعلى آله وأصحابه أجمعين من أول الدنيا إلى آخر المحشر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تزي قلوبنا بعد إذ هديتنا. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين